Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte on tane kutu açacağız arkadaşlar. Bu arada Melis yanımda ama Melis şu an çevrim dışı, ben de çevrim dışı bir yandan çıkıyorum. Şimdi arkadaşlar gidip kutularımdan üstten alttan başlayayım dersem ben alttan başlamak istiyorum. Hani bazen başlıyor böyle ee, şey yedi yazdı falan derler. Bana öyle yazmayacak. Hiç öyle bir şeyler beklemeyin. Dediğim gibi bakın yazmadı ve çıkmadı. Neyse daha var. Onlardan çıkar belki arkadaşlar. Hmm. Hadi. Arkadaşlar çıkmıyor. Bunlar <laughs> bonustan karakter çıkarsa çok güzel olur diyeceğim ama çıkmaz tabii. Neyse. Şu bunları da alamıyorum. Alacağım.
Ben de senin yanındayım. Yanlış gördüm.
Arkadaşlar Melis gelmiş ama neyse. Şimdi bizim burada bir, iki, üç, dört, beş tane var. Dynamite almaya çok az kaldı. Ee, bu arada çok uzun bir video gelecekti de ona şey yapamadım.
Ben bunu görmedim.
Bir dakika Melis'ciğim. Ablacığım bir dakika video çekiyoruz. Şimdi hangisine güçlendirsem dedim. Nani.
Bye.
Bir yükselteceğim onu. Şimdi büyük kutu açıyorum arkadaşlar. Dua edin lütfen. Like atın lütfen arkadaşlar.
Lütfen.
bir, iki, üç. Çıkmadı. <laughs> Like atmadınız biliyorum arkadaşlar.
Benim de
Çoğunuz like atmadı.
saat var.
Değil mi Melis?
Evet.
Çoğunları like atmadılar.
Onların yağ katması yok yani. Olamaz ya.
Çıkmadı arkadaşlar. Biraz da kupa kasalım mı arkadaşlar? <laughs> Hadi gelin biraz da kupa kasalım.
Hiç.
Belki arkadaşlar.
Stars oynuyorum arkadaşlar.
Melis Roblox oynuyor.
Evet.
Arkadaşlar takım arkadaşımız şey oynuyor. Melis değil bu arada. Melis açar mısın? Öl bakalım. Arkadaş Melis yani şeyde değil bu arada. Şu anda öğretmeye çalışıyorum Melis'e arkadaşlar. Ama arkadaşlar ya. Bu hiç yürümüyor ki Christian. Bir de ağlıyor. Ağla. İki eksi düştürttün bana. Ben bununla oynamam bir daha arkadaşlar. Ben Nani'mi alayım ben. Nani'mi alayım. Yükselteyim.
Gebersin. Gebersin, gebertmesi sırası geldi.
Arkadaşlar böyle diyorum ben çıkmayacak diye. Neden? Çünkü çıkmaz.
Geber.
Asla. Neyse.
Geber diyorum sana.
Neyse ablacığım dur.
Sen de geber.
Neyse dur. Neyse ama bu güzel. Güzel. Şimdi arkadaşlar.
Abla. Gördün mü? Abla sen
Ablacığım şu an videodayız. Şu an ben de doğayım şuna göre.
Let's go have a look-see.
Ya ben Melis'le oynamak istiyorum. <laughs>
Dur abla ben de öleyim. Yok. Ölmeyeyim bence, kazanayım.
Esma'yı da çağıralım. Serdar.
Anne ben öleyim mi, tamam mı? Abla.
Serdar'la takım olmuş Esma, çağıracaktım ama.
Herkes yanında olsun istiyorsun değil mi? Ama ben geleceğim, tamam mı?
Şu an Serdar bekliyoruz.
Come in peace.
Abla ben geldim. Ben seni ekleyeceğim Esma'yı. Ya kapanmasın bir kere de.
Neyse şarjı bitti. Tamam, hazır verelim.
Hayır. Hayır bitmedi. Dur. Ne güzel yapıyordum ya. Ne güzel bitirecektim. Abla.
Be careful.
Neden bitti şarjı ya?
Bilmiyorum ablam. Şu an arkadaşlar şey yapmıyorlar. Videoda olduklarını bilmiyorlar arkadaşlar. Bilseler böyle yapmaz. Emin. Kulübe de girmişler de çıktılar arkadaşlar. Siz de kulübe girmeyi unutmayın bu arada.
Bu ne ya? Ya? Bu ne ya? Ben daha oynayacaktım ama.
Ready for battle. Let's go have a look-see.
Arkadaşlar girmiyorlar. Girer misiniz artık kankalar? Arkadaşlar bunu yerini değiştirdim. Şuraya koyalım Mobizen gibi. Tamam. Hadi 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 hadi. Ya girsene. Girmiyorlar.
Recording.
Allah'ım yarabbim.
Let's go.
Ne yapabilirim arkadaşlar? Arkadaşlar sevdiğim karakter. Ama bana çok karakter. Ben Colette'im. Yok tane. Eba olmuş lan kardeş. Eba mı acaba? Tam olarak anlamadım ama herhalde de Allah. Ortayı deldiniz kardeşim, ne yapıyor? Zaten herkesi ben öldürdüm. Kaçmış da nereye gitmiş?
That was not my intention.
Arkadaşlar çok özür dilerim. Çok ama çok özür dilerim. Çok özür dilerim arkadaşlar. Bir dakika video. Evet arkadaşlar. Ben oyuna girdim yine aynı kişi. Arkadaşlar yine çok özür dilerim. Ha.
Direkt kapatıyor arkadaşlar. Açayım arkadaşlar. Melis'i açtıracağım kendisine. Melis. Melis. Melis.
Ne oldu?
Gel kutu aç. Gel. Gel. Gelsene. Geldi arkadaşlar. Aç bakalım kutuyu. Tamam, bekle bekle bekle. Çıkmadı galiba. Bakayım. Çıkıyor. Abi çok heyecanlıyım. Abi arkadaşlar. Oha! Go! Kro! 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 Oh my God! Oh! Oha! Abi Crow çıktı. Oha, büyük kutudan Crow çıktı. Abi. Abi inanamıyorum, rüyada mıyım arkadaşlar?
I always get my mom so
Crow. Crow. Crow çıktı.
Ya hayır ya. Evet.
Crow çıktı.
Ne güzel kuralları çıkartacaktı bir kutuda.
Benim en değerli karakter bu. Crow da gitmişti dükkandaki. Kamerası da gelmiş.
Leon yap, Leon.
Şu an, şu an hala şoktayım. Gerçekten şu an hala şoktayım. Crow nasıl çıkar?
Leon'u yap.
Oh my god. <laughs> Arkadaşlar hepinize bay bay. Ben şoktayım, dayanamayacağım. Hepinize bay bay. <laughs> Ve görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Büyük kutudan bunu çıkarttım yani abone olursunuz herhalde. <laughs> Bay bay. Bay bay de.
Bye bye.